Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Lucky Block oynayacağız. Minecraft'ta. Ben bayağı bir Lucky Block açmıştım. Ondan sonra şöyle şeylerim var. Şu kafayı da takayım. Evet arkadaşlar, bunlar var. Ben de Lucky Block'lar da orada Game Mode 0 Game Mode 0'a geçip şöyle yap. Şöyle Lucky Block al. Şöyle yap yap. Golden Apple güzel. Aman abi dokunma. Aman abi bu arkası dokunma. Şunu kıramıyorum. Umarım patlamaz. Kardeşimiz. Örs yağdı. Abi. O da patladı. Örs yağınca o da patladı. Ay, çok sinir oluyorum buna. Ha, örümceğe hiç alışmayacağım. Kırsını. O güzel güzel güzel. Harika. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Al şu odunları al bari. Abi geç. Geç. Dadı, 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 dadı. Kır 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 kır. Lucky Block kır. Abi. Vagon çıktı. Patlat. İlk TNT'miz varmış. Neden patladı? Ha, patladı, tamam. Güzel. Şuraya da bir koydum. Patlat abi. Çabuk çabuk çabuk. Patlamaz artık ya. Uzaklaştı iyice. Ha, patlamadı o. Ay, bir tane daha var. O da patlasın. Acil square saklanmam lazım. Şöyle bayağı bozuk. Şuraya gir.
Şurada crafting koy. Ekmek yapsam. Ha, doğru çıkmadı. İkinci çıkmadı. Bu da çıkmayacak. Bu da çıkmıyor. Aynen. Evet, bu da gelmedi. Şöyle bir crafting daha yapayım ben. Ondan sonra şunu yiyip dışarı çıkıp devam edeceğiz rakiplerle ya da direkt çıkalım. Şöyle giderken de yiyelim. Bu arada altta kanalda Erdoğan yazıyor olabilir. ERDOĞAN ASLAN yazıyordur. O benim dedem. <clears throat> Onun hesabından koyduğumuz için, dedemin hesabından koyduğumuz için ERDOĞAN ASLAN yazıyor orada. Ama aslında benim adım Ege. ERDOĞAN ASLAN dedemin adı. Şöyle geç. TNT. Şunu da alayım. Gelmedi ama. Patla abi. Büyük patlama olacak. Çok büyük patlama. Tamam, buraya hiç gelmedi. Abi. Acil koy. Patlat. Abi kaç kaç kaç. İzle. Ya da izlemeyeceğim. Hı, hepsi öldü. Nereden geldin? Sen de öl bakayım. Patladın. Kesin patladın. Aynen patladın. Şimdi luck block kıralım bir slime'ları bırak. Kır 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 kır. Of, kurtardım kendimi. Abi yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Ben şunu koyayım sana bin binini. Kaç. Çok da yukarı zıplıyor arkadaşlar.
Skeleton at, iskelet at o kadar yüksek zıplıyor ki. Evet, şöyle tam 2 yaparsanız böyle bayağı bir 4 blok olur mu bilmem ama bir 2,5 blok kadar bir şey zıplıyor. Bayağı zıplıyor aslında. Yani hesaplayamam da. Yani bayağı zıplıyor diyebileceğim tek şey olsa. Neden buraya yönlendim? Ses az geldi. Şunları at at at. Rastgele at işte şunları. Abi ilerleme bir. Sese bak. Bu arada arkadaşlar o kadar vurduğum halde ki elmas vurursa bir kez vurmayı deneyeceğim. Ne kadar canı gitmiş. Şimdi şu üçü vuruşlarımla gitti. 3 4 canı gidiyor. Elmas kılıçla vurduğunuzda bu atın 4 canı gidiyor arkadaşlar. Öldürmek istemem de. Elinizle vurduğunuzda sadece yarım kalp gidiyor. Onun canından o kadar azalıyor. Mesela biz de daha dönelim. Bırakalım şimdi atı. Hep doluyorum, başka şeylere geliyorum. Abi kötü bir şey çıkmasın lütfen. G, M, O, D, 1. Game Mode 1. İtemlerin gitmesini istemiyorum. G, M, O, D, 0. Evet arkadaşlar. Şimdi lucky block koyup devam edelim. Uzaktan kıralım. Çok güzel abi. Tam işimize yarayacak şey çıktı. Uzaktan Giant çıktı. Giant çıktı arkadaşlar. Öl. Öl. Giant öl. Adını da göstermiyor. Giant adı muhtemelen. Olmuyor, ölsene. O içinden de hiçbir şey çıkmadı. Bari bir zombi eti çıkardı.
Geldi mi bana item? Geldi. Evet arkadaşlar. Bu video burada bitiyor. Son olarak Golden Apple'ı, büyülü Golden Apple'ı ve diğer Golden Apple'ları yiyerek karnımızı doyurduk. Son bir patlama yapıp videoyu kapatacağım. Güzel görünsün şöyle. Etrafa TNT'ler koyayım. Patlat şöyle. Ve görüşürüz.